Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda JoJo'nun parodisine devam ediyoruz. Bayağıdır bu videoyu çekmek için uğraşıyordum ama şartlar el vermiyordu. Metin hazırdı ama ses yani ses kaydı alamıyordum. Bugün de alıyorum işte. Biraz da üşengeçliğime verin arkadaşlar. Edit vesaire yapmak sürüyor yani, uğraştırıyor. Çok edit yapmıyorum ama uğraştırıyor yani. Üşengeçliğime vurun neyse. O zaman çok uzatmadan başlayalım yani. Bu arada biliyorsunuz ben pek like istemem ama buna biraz like atarsanız güzel olur yani. Neyse geçelim videomuza. Gyro Zeppeli ve Johnny kanalizasyona girerler. Şu anda Gyro ve Johnny lağımda sürünürken doğrudan ceset parçalarının bulunduğu kayalık tepeye çıkıyorlar. Diego dinozor kölelerini kanalizasyona gönderir ve ikilinin üzerine idrar yapar bu köleler. Gyro küçük dinozorları ortadan kaldırmak için çelik topunu kullanır ve lağım fareleri olarak orijinal hallerine döner bu dinozor köleler. Oluktan kaçarken hem uçurumun dibinde hem de tepesinde dinozorlara dönüşen köylüler tarafından kuşatılır bizimkiler. Gyro bunun Diego'nun yeteneğinden kaynaklandığı sonucuna varır. Yeteneği de insanları ve hayvanları her şeyi dinozora dönüştürmek ve onları kendi iradesiyle kontrol etmek. Diego'nun ikisini de daha önceden yaralamayı başarması nedeniyle kendilerinin de yavaş yavaş dinozora dönüştüğünü çok geçmeden anlıyorlar. Diego fareleri salmaya devam ederken Gyro ceset parçasını almalıyız der ve Johnny'nin aslında dinozora dönüşmediğini söyler. Ki değişik bir şey bu. Bu Johnny'deki kuts- cesedin kutsal gücü enfeksiyonu yavaşlatıyor ve bu yüzden Gyro'nun kurtulması için diğer parçasını bulmak şart. Yani e, ceset parçasını Gyro'ya verip bu enfeksiyonu durdurma amaçları var kısaca. Dinozorlar bizimkileri bulur ve Gyro sıçra der. Bu da ikiliyi vadiden atlamaya teşvik eder. Spin kullanan Gyro bir ağacın kabuğunu bir ip olarak kullanır. Altlarındaki kumun hareket ettiğini fark eden ikili şeytanın avucunda olduklarını görürler. Burada taştan ya da kumdan yapılmış canlıya benzer bir heykel görürler. Bu şey galiba bir stand yeteneğidir ve elinde diğer ceset parçası olan gözler vardır. Gözlerin koruyucusu tarzı bir şeydir kesin. Diego sekerek yukarı çıkar ve gözleri yani ceset parçalarını alır. Burada da çok güzel bir pençe ve göz çizimi var gerçekten. Helal olsun yani Araki Sensei'ye. Ve ekstra bir bölüme geçiyoruz. Bu ekstra bölüm Funny Valentine'ın Arimatyalı Yusuf'un haritasını nasıl keşfettiğini anlatıyor. A B D Kongresi'nde bir temsilciyken Funny Valentine Arimatyalı Yusuf'un haritasını keşfediyor. Daha sonra San Diego çölünde Kaliforniya'ya bir keşif gezisi için ayarlanmış bir Puritan arama grubuna katılıyor ve haritada işaretlenmiş bir noktaya seyahat ediyor. Sonra bataklığa yakalanıyor bu Valentine ve kutsal cesedi bulduğu için tek kurtulan olarak kalıyor. Ardından bin sekiz yüz seksen dokuzda Valentine ceset parçalarını toplamak için çelik top koşusu yani Steel Ball Run'ı organize ettiği Stephen Steele ile tanıştığı sıralarda Amerikan Birleşik Devletleri'nin yirmi üçüncü başkanı oluyor. Ve şöyle bir şey öğreniyoruz. Kutsal ceset dokuz parçaya bölünmüştür. Şu an Valentine'da olan kalp yani herhalde bukleli adamlar Valentine. Sol kol ki bu şu anda Johnny Joestar ile birlikte Arizona çölünde keşfedildi.
The Eyes yani gözler şu anda Diego Brando ile birlikte Rocky Mountain Range'de keşfedildi. Kafa, kulaklar, omurga, sağ kol, gövde, bacaklar. Ardından başka bölüme geçiyoruz. Gözlerin koruyucusu Diego'ya turbo kelimesini fısıldıyor. Turbo, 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 turbo diye. Johnny'nin sol kolunda harfler kaybolurken Diego'ya bir sonraki ceset parçasının yerinin söylendiğini fark eder. Johnny standını kullanarak ona ateş eder ancak bir şey onu durdurur. Çelik toplar. Bunlar Gyro'nun çelik toplarıdır. Gyro Zeppeli artık dinozora dönüşmüştür. Birden bir hanım abla gelir, Johnny'ye seslenir ve ona övgüler iletir. Çok iyisin dostum, helal olsun, aferin tarzı. Bu kadın Diego'yu döver ki zaten dinozoru yapan da buymuş galiba. Çünkü öyle iddia ediyor bu hanım abla. Bu hanım ablanın adı da Ferdinand'mış. Bir jeolog artı antik hayvan biyoloğuymuş. Sol kolu Johnny'den ister ve sol kolu alabilmek için Diego'yu dinozora çevirdiğini söyler. Yani evet, bu abla dinozora çevirmiş Diego'yu. Jeolog abla Diego'yu bir dinozora dönüştürmek ve onun ceset kısmını alması için köydeki herkese bulaştırmasını sağlamak için stand yeteneği olan korkunç canavarları kullandığını ortaya çıkarıyor. Yani standın ismi korkunç canavar. Ben anlamadım. Bu stand şimdi Diego'nun mu Ferdinand'ın mı? Bu şu an net değil. Ama büyük ihtimalle Ferdinand ve Ferdinand sayesinde de Diego da oluyor. Diego'nun da standı var galiba. Değişik, şu an bilinmiyor. Ayrıca cesedin bin dokuz yüz yaşında olduğunu ve sonsuz bir krallıktan geldiğini açıklar. Kimsenin böyle bir etkiye sahip olamayacağını iddia eden Johnny de bunu inkardır. Böyle bir şey olamaz abi der. Johnny sol kolu geçici olarak terk etmeye karar verir ve kuyruğunu Diego'ya atlamak ve gözleri Gyro'ya doğru kırbaçlamak için kullanarak bir yırtıcı hayvana dönüşür. Johnny daha sonra dinozor köleleri tarafından sıkıştırılır ancak Gyro sağ gözü emer. Bildiğin yani Gyro sağ gözü emiyor. Ciddi yani, fiilen, mecazen de değil, fiilen emiyor. Dönüşümden kurtulur ve görüşünü olağanüstü seviyelere çıkartan bir tarama yeteneği kazanır. Güzel bir power up. Cesedin gücünden dolayı çelik toplarından biri de bu yeteneği kazanır ve yırtıcıların arasında saklanan Doktor Ferdinand'a çarpar. Doktor Ferdinand saklanmaya devam ederken Gyro topunun neden olduğu titreşimleri şifresini çözer ve jeologun hangi dinozorda saklandığını söyleyebilir. Gyro dinozoru ateş eder ve Ferdinand'ın gücü iptal edilerek köyler normale döner. Ne yazık ki Doktor Ferdinand için kendisini canlı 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 yiyen vahşi pumaların arasına düşer. Ah be Ferdinand. Güzel kız aslında yani, bilmiyorum. Biraz benlik değil. Johnny iki tane göz olması gerektiğini söyler. O sırada elinde gözlerle Diego Brando gözükür. Ancak Diego tekrar dinozora dönüşür. Gyro'nun dediğine göre gözlerden birinin yeteneği Gyro'nun toplara gelmiş. Bir diğeri de Diego'nun dinozor olmayan sağlayan yetenek olarak gelmiş. Yani gözlerden biri Gyro emdiği için Gyro yetenek olarak geliyor. Diğeri de Diego'nun galiba stand gücünü sağlıyor diye anladım burada. Artık Diego'nun başlangıçta düşündükleri gibi bir terörist olmadığını, şimdi ceset parçalarının peşine düştüklerini anlıyorlar. Gyro bir sonraki bölümün konumundaki şifresini çözmek için sağ gözü kullandığında Johnny cesedin yaşından Gyro'ya bahseder ve Gyro bunu çabucak reddeder.
Dağın diğer tarafında atlarını bularak üçüncü eta- eta- etaba doğru, pardon burayı kesmeyeceğim arkadaşlar samimiyetten. Dağın diğer tarafında atlarını bularak üçüncü etaba doğru yolculuklarına devam ederler. Şimdi üçüncü etabın olduğu bölüme kısıyor, geçiyoruz ki bu bölüm biraz kısa, yani daha doğrusu kısa değil de değinilecek çok bir şey yok. Üçüncü aşamanın sonunda her büyük yarışmacı bitiş çizgisi için bir mola veriyor. Onlara gölün etrafında dolaşma seçeneği verilir. Ancak Diego ardından Gyro ve Johnny doğrudan karşıya geçmeyi seçer. Gyro, Diego'nun yeni keşfettiği yeteneğiyle onları saldıracağını düşünür. Ancak Johnny ona Diego'nun diskalifiye olma riskinden çok onu geçmekle ilgilendiğini söyler. Gyro'yu Diego'nun dinozor duyularından ona araziyi kullanmak için bir avantaj sağladığını ve daha da önemlisi Gyro'nun İngiliz jokey ile aynı seviyede kazanma iradesine sahip olmadığını ve bu da Gyro'ya üstünlük sağladığı konusunda uyarır. Evet. Yarışçıların geri kalanı gölün etrafında iki farklı rotayı takip ederken Gyro Johnny'yi dinlemez. Diego ve Johnny de onun yakından takip eder. Yüzme Valkür'ü yani Gyro'nun atını yorar ve at Silver Bullet'a ulaşamaz, yetişemez. Silver Bullet da başka bir at yani. Başka bir insan abi. Diego'nun abisi. Diego ile arasındaki mesafeyi kısaltmak için Gyro bagajını ve bazı kıyafetlerini atıyor ve atın ağırlığını azaltmak ve böylece daha fazla hız kazanmak için spini vücudundan su sıkmak için kullanıyor. Ancak Diego Valkür'ün bacağını geri tepip hafifçe yarılan bir mide taşı tükürüyor. Son anda Johnny ikisini de geçtiğinde ve arkasında Diego ve Gyro ile yarış bittiğinde başka bir dönüş meydana gelir. Ancak yarışın gerçek sahibi Hot Pants bitiş çizgisini bir saat önce geçmiştir. Gyro yenilgisini kabul eder ve kazanmak için gerekli iradeyi elde etmeye karar verir. Yani burada şu an yaklaşık galiba dört bölümü aldım ve sekiz dakikaya geldi. Yani değişik bir şey arkadaşlar. Çoğunuz kesinlikle buraya kadar izlemiyordur ama izliyorsanız da helal olsun size. Pek bir şey demiyorum. E bu videoda böyleydi yani, ben kusura bakmayın da hem girişleri yapamıyorum hem bitişleri yapamıyorum. O yüzden hemen çok uzatmadan görüşürüz falan deyip kapatıyorum. E görüşürüz o zaman, kendinize iyi bakın.